Sorumuzda bize e, H C değerini otuz sekiz derece on beş dakika ve H O değerini ise otuz sekiz derece e, kırk sekiz dakika e, diye vermiş. İntersept nedir demiş. Şimdi H C hesabi e, açıydı. H O ise bizim gözlemlediğimiz açıydı. Yani olması gereken bu açıyken biz buradaymışız yıldıza göre. E, yıldıza göre daha yakın bir pozisyondayız. Yani olması gerektiğinden daha yakın bir pozisyonda e, hesaba göre, e, gözlemimize göre olduğunu görüyoruz. E, o takdirde H O büyükse, H O'nun açısal değeri büyükse H C'nin açısal değerinden e, yakın olduğumuzu söyleyebiliriz. E, daha sonra iki derece farkından e, farkını bulduğumuzda, birbirinden çıkarttığımızda otuz üç dakikalık bir fark olduğunu görüyoruz. O, e, bir dakika bir mil olduğu için e, toplamda otuz üç mil e, daha yakın olduğumuzu görüyoruz. Cevap C şıkkı oluyor.